Bu hayvancılık işletmesi geçtiğimiz cuma günü bir devrim niteliğinde açıklama olan yeni dönem hayvancılık desteklerinin en önemli yansımasını hissedecek olan işletmelerden bir tanesi.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, yeni dönem hayvancılık destekleriyle ilgili açıklamayı Ayaş'ta ziyaret ettiği işletmede yaptı.
Temel destekler ve ürün geliştirme desteği başlığında iki başlıkta bu destekleri topladık. Bu destekler büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, arıcılık ve ipek böcekçiliği ile ilgili destekler. Bu temel destekler bu başlıklarda verilecek.
Üreticilerin daha fazla destek alacağını belirten Yumaklı, hedefin verimli ve kaliteli bir üretimin gerçekleşmesini sağlamak olduğunu vurguladı.
Yeni dönemde verimlilik kriterlerinin uygulanması halinde üreticilerimizin çok daha fazla destek almasını ve dolayısıyla da verimli bir ve kaliteli bir üretimin gerçekleşmesini sağlamayı amaçladık. İlk defa üç yıl boyunca üreticilerimizin artık hangi destekleri alabileceklerini gösterir yeni destekleme paketinde açıklamış olduk.
Yumaklı, ari işletme olma konusunda yeterliliklere sahip işletmelerin de ilave destekler alacağını sözlerine ekledi.
Bakanım bunu bakanlık olaylı kooperatif projesiyle aldık.
Kooperatif alıp satıyorduk uzun zaman.
Biz yoksa alamazdık.
Yeni dönemde kadın ve genç girişimcilerle aile işletmelerinin üç yıl boyunca destek alma konusunda tereddüt yaşamayacaklarını kaydeden Bakan Yumaklı, ziyaret ettiği işletmenin sahibinden bilgi aldı.
Bunların hep ismi var. Bakanım o boz bizim. Ne diyor çocuğum oradan küçük oğlum ona gitti.
Kadın girişimciyle sohbet eden Bakan Yumaklı, bakanlığının destekleriyle büyüyen işletmede bir buzağının küpelemesini de yaptı.